Anam büyük toplar da varmış. Ne kadar güzel bir yer ya. Çok güzel, çok sevdim. O neydi gı? Neyse ya aman bana ne, şu toplarla biraz oynayayım ben ya. <laughs> Anam ne olmuş bana ya? Ne olmuş? Sosis gibi, sosis kafa gibi bir şey olmuşum. Anam kanala abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı da. Allah'ım bana ne oldu ya? Ne oldu? Sosis tarlasına geldim. Bu aşağıdaki de ne ya? Anam dedim. Bir an konuşamadım ya. Nasıl çıkacağım? Allah oğlum bu nedir ya? Dil kontrolü gerek. Anam abla kafan ağır gelmiş, düşmüşsün, yardım edeyim. 20'ye gidiyor.
Run.
3 hours later.
Yahu 3 saattir buradan çıkmaya çalışıyorum. Nasıl çıkacağım buradan? Yoruldum artık, bıktım ya. Aha aklıma süper fikir geldi. Dilimi kullanacağım. <laughs> Bakalım burada başka neler varmış ya. Anam füze. Bu nasıl füze ya? Kafam dışarıda benim.
Run.
Şuraya da saklandım ama buldular beni ya.
Oh, hell no!
Ya oğlum yapacağınız işe ya. Herkes diline sahip çıksın. Abicim bırakın beni bir ya. Ha, seni de şu topla göndereyim ha. Oh be sonunda. <laughs> Aa, demek ki topa fazla yaklaşmamak gerekiyormuş. Lan ne oluyor, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Run.
Lan vallahi bıktım billahi bıktım. Bırakın oğlum beni ya. Bunu siz istediniz.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna.
Anam oradaki büyük şey ne ki ya? Böyle çamaşır makinesi gibi bir yer. Bunlardan saklanmak için muhteşem bir yer. <laughs> Oğlum bir rahat verin artık ya. Aa, yukarıda düğmeler var. Siz bir içeri girin, ben size bir şey göstereceğim. <laughs> Lan bir dakika, sıkıştım sıkıştım. Kardeşlerim bir yardım etseniz diyorum ya. He kardeşim, çeksene beni yukarı bir ya.
Wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna.
Run.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna.
Anam, o psikopat bizi nereye attı ya? Nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? Bak güzel sosis kafalı kardeşim, git belanı benden bulma ya. Ama bunu da sen istedin. Sen biraz lav banyosu yap. <laughs>
Evet gençler, bugün Obi sosis kafa oldu ve diline sahip çıkamadı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açın gençler.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolara da tıklamayı unutmayın. Herkes diline sahip çıksın kardeşim ya.